Sen iyi misin? Neden böyle konuşuyorsun? Dhanak'ı çok seviyorsun, öyle değil mi? Ne oldu böyle?
Evet ama bana değer vermiyor ki.
Ne?
Ah, nasıl anlatsam sana. Dhanak benimle evlendi ama hiçbir zaman karım olamadı. Her zaman bana patronluk taslıyor. Dışarıdan çok tatlı görünebilir ama içi çok acı.
Kesinlikle.
Meğer hayatımın gerçek tadı senmişsin. Ama ben sana kıymet vermedim. Hala hatırlıyorum. Ah, seni çok rahatsız ettim. Sen yine de hep peşimde dolaştın. Birlikte ne kadar eğleniyorduk değil mi? O gülü hatırlıyor musun? İçinde sprey olan gülü hatırladın mı?
Aa! Nasıl unutabilirim? Eğlenceli de olsa bana ilk kez bir gül vermiştin o gün.
Bugün de sana bir gül vermek istiyorum. Bir dakika.
Diz çökerek bana tek bir gül bile vermedi. Bir gelsin, ona göstereceğim.
Sana önemli bir soru soracağım.
Sor.
Oğlumun annesi olur musun Maya?
Hey hey Dhanak. Raghu'ya kızma, tamam mı? Ha? Sakin ol, sakin ol lütfen, tamam mı? Bu senin planında ama öyle değil mi? Ha? Sakin ol.
Aa, Raghu ben biraz işim var da bunları sonra konuşalım.
Ama dinle beni bir dur, dur lütfen.
Oğlumun annesi ha? Sen bekle bakalım.
Sakin ol.
Anne öyle mi?
Oh! Oğlumun annesi olur musun?
<laughs> Tam bir aptalsın. <laughs> İnanamıyorum. Hiç değişmedin değil mi? Yine Raghu'ya aşık oldun. Eğer Raghu'ya aşık olursan onun malını nasıl alacaksın? Yoksa amacını unuttun mu? Hı? Hayır. Hayır. Hiçbir şeyi unutmadım. Ben buraya boşu boşuna gelmedim. Buraya gelmek için çok uğraştım. Şimdi geri adım atmayacağım. Anladın mı?
Bekle. Seni öldüreceğim.
Ama
Şimdi romantikliğin mi tuttu? Bekle benim. Bekle.
bunu sen söylemedin mi bana?
Öyle mi? Ben mi söyledim ha? Evet söyledim. Karını hiçbir gün dinlemiyorsun. Sana biraz romantik olmanı söyledim o kadar ama resmen abarttın ha? Bana neden hiç gül vermedin söyle.
Ne diyorsun? Geçmişi unuttun mu? Her gün gül getirdim ben sana.
Gerçekten mi? Yoksa benden sıkıldın mı? Söyle. Sıkıldın mı? <clears throat> Ha? Kendine başka kadınlar mı arıyorsun Raghu? Dur. Bekle.
Dur, tamam dur, dur. Ya bunları sen planlamıştın. Hatırladın mı acaba?
Tamam. Sana harekete geç dedim. O kadar yaklaşmanı söylemedim.
Ah, bunu yapmasaydım bana yine kızacaktın. Ben plana uydum.
Biliyorum. Ama bu acele ne ha? Ona ne söyledin? Çiçeği unut ve bana bak. Oğlumun annesi ha? Ben kimim? Söylesene. Birine nasıl böyle bir şey dersin sen?
Canım, söylemek başka şey, inanmak başka şey. Sen benim her zaman karım olacaksın. Sonsuza kadar.
Ama söylemeliyim ki harika bir iş çıkardın. Maya neredeyse ikna oluyordu. Yakında tuzağımıza düşecek.
Alo? Evet, burada her şeyi ayarladım. Tuzağımı yavaş yavaş kuruyorum. Ve doğru zamanda herkesi tuzağa düşüreceğim.
Dhanak!
Alo, seni sonra arayacağım, birisi geliyor.
Dhanak kapıyı aç! Canım ne bekletiyorsun, açsana! Dhanak! Hadi kapıyı aç, seni bekliyorum hadi.
Tamam.
Ha, o.
Ah.
Maya, sen Dhanak'ın odasında ne yapıyorsun?
Hayır Raghu, burası Dhanak'ın odası değil. Sanırım yanlış odaya geldin.
Hayda. Galiba aklım başımda değil. Ben çok üzgünüm, affedersin. Sen uyuyordun değil mi? Seni rahatsız ettim. Git sen uyu, dinle.
Hayır hayır Raghu, dur lütfen dur. Neden bu haldesin sen? Ne oldu?
Ah. Sana ne diyeyim ki Maya? Ben <laughs> karısının işkence ettiği bir adamım. Başka ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bıktım, bıktım artık. Onun yüzünden bu haldeyim. O bunu sevmiyor ve beni hep dövüyor. Odama bile girmeme izin vermiyor. Maya bana kapıyı bile açmıyor. Daha ne söyleyeyim? Hiçbir şey anlamıyorum. Ah, hiçbir şey anlamıyorum.
Raghu, dur.
Ah, ah, tamam, tamam.
Kendine gel Raghu. İçeri gel, hadi.
Ah. Ya bana çok eziyet ediyor.
Tamam, sorun değil. Lütfen sakin ol.
Evet.
Uzan buraya hadi.
Ah, ah, ah.
Dikkatli ol. Dur.
Maya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.